Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere soğan halkası tarifi vereceğim. Bir bardak un, bir bardak nişasta, bir bardak maden suyu, karabiber, tuz, yumurta, iki soyulmuş soğan, galeta unu. Şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımızı yarım santim aralıklarla kesiyorum. Soğanlarımızı halka biçimi alacak şekilde doğradık. Şimdi de halkalar, halkalarımızı birbirinden ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, geniş bir kaba nişastamızı döküyoruz. Unumuzu da döküyoruz. Karabiber, tuz, unumuzu da döküyoruz. Sonra karıştırıyoruz. Soğanlarımızı içine döküyoruz. Soğanlarımızı buluyoruz. Karışıma buladığımız soğanları tekrar aynı kaba alıyoruz. Tüm soğanları karışıma bu, buladık. Artan unumuza da yumurtamızı Sodamızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Karışım fazla cıvık olduğu için iki kaşık un ekliyorum. Soğanlarımızı ilk önce sıvı karışıma bulayıp sonra galeta ununa bulayıp tavadaki kızgın yağda pişiriyoruz. Halkalarımız pişti. Herkese afiyet olsun. Bu gibi videoların daha çok gelmesi için aşağıdan abone olmayı unutmayın.